Günler arkadaşlar. İstanbul İkitel'den Takuyettin Mehmet Efendi Dershanesi'nden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Ben ve asistanım Muhammed Birhan Marmara güzel bir matematik konferansında beraberiz. Muhammed, bugün soru çözmüyoruz. Kısa bir ders yapıyoruz. Harika bir matematik metotla. Şimdi Muhammed, matematikte kullandığımız bir metoda biz ne diyoruz? Onun adı çelişki. Çelişki metodu. Tabii çelişki metodu deyince bizim İstanbul Üniversitesi'nden hocamız Hüseyin Çakallı'yı da ayrıca analım. Yaşıyorsa kendilerine şükranlarımızı, ahirete intikal ettiyse Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Çelişki metodunu bu arada Hüseyin Çakallı, Erhan Bey, Müşerref Hanım galiba bunlar 96 yılında Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi açılınca bizim hocaların yarısı o tarafa gittiydi.
Gitti.
Galiba Çakal Hüseyin Hoca da Eğitim Fakültesine geçtiğini gibi hafızamda kaldı ama yanlış hatırlayabilirim mi?
Çakal Hüseyin mi?
Hüseyin Çakallı soyadı.
Ha.
Şimdi Muhammed, durdurmazsan şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi matematikte bunun bir toplama, reel bir toplama ıraksamadığı kabul ediliyor. Kuvvet serileri içerisinde bunun üzerindeki 1 değilse 2, 3, 4, 5 hepsi bir yere yansıyor. Yaklaşıyor. Bu ise yaklaşmadığını biz ispat edeceğiz. Nasıl ispat edeceğiz? Bir anlık olarak biz bu toplamın bir sayıya tekabül ettiğini söylüyor. Mesela bu sayı fi olsun. Sonlu bir sayıya yansıdığını kabul ediyoruz. Tamam? Bu kabulü yapabilir miyiz? Bakalım bu ne olacak? Bunu yaptıktan sonra Muhammed, ben burayı çift olanları ve tek olanları ayrı ayrı yazıyorum. 1 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 5 artı nokta nokta. Sonra çiftleri yazıyor Muhammed. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı nokta nokta. Pardon, çift deyip de 3. Muhammed lütfen bu işlerde sen yardımcı olmazsan şu sıcak havalarda biz iyice buna artı 1 bölü 6 artı 1 bölü 8 artı nokta nokta. Ne demiştik Muhammed biz bu toplama?
Fi.
Fi dedik. Doğru mu? Şimdi şurayı Muhammed, şu kısmı 1 bölü 2 parantezine alırsam burası aynen geçer. 1 artı 1 bölü 3 artı nokta nokta. Artı 1 bölü 2 parantezine alırsam söyle bana. 1 bölü 2 burada ne kaldı?
1 kaldı.
1. Burada.
2 kaldı.
Burada.
3.
Burada.
4.
Artı nokta nokta. Doğru mu?
Hı hı.
Artı buradan devam edelim. <coughs> Fi. Doğru mu?
Evet.
O zaman şöyle. Şurası ne çıkıyor? Zaten biz bu toplama fi demiştik. Doğru mu?
Hı hı.
Hep fi bölü 2. O zaman buraya ne kaldı Muhammed? Buraya da fi bölü 2 kaldı.
Hı.
Tek sayıların toplamı fi bölü 2. Çift sayıların toplamı da 10'a eşit fi bölü 2. Şimdi bunu bir de ne yapalım? Terim terime bir kontrol edelim. Şurayı sileyim. Yok, şurayı sileyim. Şu üst tarafı siliyorum.
Teklerin daha büyük olması lazım değil miydi?
Şimdi bakalım. Alt alta yazalım. Şu arkadaşlar görsün. 1 bölü 2. Özür dilerim. Önce tekleri mi yazalım?
Bir hata yaptık gibime geldi de.
Tamam. Önce bakalım insanoğlu. 1 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 5 artı nokta nokta gidiyor değil mi Muhammed? Tekler. Buna ne çıktı burası? Fi bölü 2 çıktı. Bu tarafı yazalım. Çiftleri yazalım. O ne çıktı? 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 6 artı nokta nokta. Bu ne çıktı? Fi bölü 2. Şimdi terim terime baktığımızda Muhammed ne görüyoruz? Bunun birinci terimi bundan büyük. Değil mi? Bu bundan büyük.
Hı hı.
1 bölü 3 1 bölü 4'ten büyük.
Hı hı.
1 bölü 5 1 bölü 6'dan büyük.
Aynen. Büyük.
Terim terimi her biri üst taraftan büyük olurken bunlar birbirine eşit olamaz.
Evet.
Dolayısıyla demek ki bu eşitlik olamayacağına göre ilk toplamdaki bu ifade sonlu bir sayıya yakınsayamaz.
Gitmez.
Sonlu sayıya yakınsayamazsa nereye gider Muhammed bu?
Sonsuza.
Sonsuza gider. Şimdi dakika bilgisi istiyorum. 1-2 dakika daha alalım.
5.
Şimdi Muhammed, peki bu bilgiyi bize ilk defa kim veriyor? Muhammed, bu toplamın sonlu bir sayıya yakınsayamayacağı bilgisini ben yabancı bir adam. Bunun şeyini aldım ben. Bir saniye. İsmini, ekran fotoğrafını almıştım. Zaten yabancı dilde pek de söyleyemiyorum. Nicole Oresma, Kuresma mı? 1320-1382. Bu vatandaş
Evet, Nikola Resma.
yalnız Muhammed bu 1382 değil mi? 1320 1380 82.
İnsan hicri bekliyor ya.
Muhammed dikkat edersen çok kritik tarih.
O Osmanlı yeni kurulmuş.
Hayır hayır işte. Bizim dershanemizin adı ne? Bu dersliğin adı ne?
Takiyüddin Mehmet Efendi.
İşte 1400 1500'lerde Avrupa bizden kopuyor. Ne olduysa bu 1400 ile 1500 arasında, hatta 1600 de koyabiliriz. Burada kopuyor işte.
Arada açılma başlıyor.
Ama bu insanlar bu matematik işlemlerinde, astronomi işlemlerinde kendi ülkelerine Çalışma yapabilmeleri için bunların devletler tarafından, hükümdar, krallar tarafından maaş verilmesi lazım. Herkesin iaşesi var.
Yani kiliseye muhalefet eden kim varsa maaş vermeye başladılar.
Hele ki o devirde ya tarım yapacaksın ya hayvanların peşinde olacaksın.
Başka da şans yok.
Ama bizim de İstanbul Rasathanemiz kurulmuş. İstanbul Rasathanemiz kurulmuş. Biz bunların ülke genelinde çoğalmasını beklerken rasathaneyi kapatıyoruz.
Başındaki adamı as.
Rivayete göre topa tutuyoruz. Başındaki adamı önce sürüyoruz. Sonra idam ediyoruz. Öğrencileri dağıtıyoruz. Halbuki işte bak o öğrencilerin Osmanlı'daki İstanbul Rasathanesi'ndeki bu öğrencilerin ellerinde notlar olması lazım. Bu notları diğer öğrencilere intikal ettirmesi lazım. Belki sahaflarda, tarih kitapları içerisinde bir gün bunlar çıkar.
Onun için ben Sofu Beyazıt'a çok kızıyorum o konuda.
İşte Osmanlı'ya ne olduysa burada oluyor.
Fatih gidiyor, yerine gelenler
Bir de şöyle bir şey oluyor Muhammed, sadece Osmanlı değil. Tabii o dönemin Osmanlı'sı bütün İslam dünyasını temsil ettiği söylenebilir. Çünkü zaten Mekke'yi de alıyorlar.
çok büyük güç.
Mısır'ı alıyorlar, Şam'ı alıyorlar. Artık Osmanlı dışında Müslümanı bir Hindistan bölgesinde kalıyor.
Ya İslam dünyasının yegane hakimi sayılabilir.
Dolayısıyla bilimden kopması, matematikten kopması bugün Avrupa'yı bizim önümüze alıyor. İşte bu Newtonlar, Galile'ler hep bu dönemde geliyor ve bu dönemde biz kalifiye eleman yetiştiremiyoruz. Muhammed teşekkür ediyorum. Güzel, çelişki metodu böyledir Muhammed. Bu şekilde yapılır. Yalnız dizilerde de mesela şunların yer değiştirmesi falan pek kabul edilmez. Ama bu adam bunu nasıl yapıyor Muhammed? Özür diliyorum hemen kapatmadan. Bu seride şöyle yapıyor. 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 5 1 bölü 6 artı 1 bölü 7 artı 1 bölü 8 gibi. Şu aralığa dikkat edersen Muhammed, şu ifadeyi bak bu 1 bölü 2 ya. Şunu da 1 bölü 4 gibi düşünüyor. 1 bölü 4 burası ne oluyor? 1 bölü 4 oluyor. Doğru mu? Bu ikisinin toplamı ne yapıyor Muhammed? 1 bölü 2 yapıyor. Ha diyor buradan zaten bir 1 bölü 2 gelir. Bak aynısını kendi üstüne koydu. Yani içeriden bir harmonik daha verdi. Buraya bakıyorsun Muhammed. Burası 1 bölü 8 ya. Bunu diyor 1 bölü 8 olsa. Bu da 1 bölü 8 olsa. Bu da 1 bölü 8 olsa. Ne oldu bir 4 tane 1 bölü 8? O da 1 bölü 2 yaptı. Dikkat et hep üstüne aynısını koyuyor. Üstüne bu çünkü sayı sonsuz. 1 bölü 16'ya götürdüğünde de aynı şey olacak. 1 bölü 32'ye diyor ki 1 bölü 7 bundan büyük. 1 bölü 6 da büyük. Bu da büyük. Buradan zaten bir misli daha koydu. Hep üstüne bir misli koyan bir sistem bir yere yansıyamaz. Nereye gider? Sonsuza gider. Bak 1 bölü 2'ye 1 bölü 2 bu aralıktan Üstüne ekledim. 1 1 bölü 2 bu aralıktan. Ha, aralıklar arası açılıyor olması bir şey ifade etmez. Çünkü sistem sonsuza gidiyor.
Sonsuza gidiyor.
Bu arkadaşın da çalışması buradan geliyor.
Belki de o kadın olabilir. Var öyleleri.
Yok. Yok. Şöyle, o ayrı bir konu ya. Hani bizim dinimizde de benim babamdan, tutucu kesimden biliyorum. Hani kadın sesini hoş karşılamadıkları için iyi maaş nerede var? Kralların yanında var. Başka ikinci bir kilisede var. İşte kilisede korolar, ilahiler söylüyorlar. Burada da kadın sesi, alt ince sesler yasak olduğu için ince sesli erkekler, hatta kadınlar buralarda çalışamadığı için kadınlar, bazı kadınları kiliseye erkek kadrosundan sokuyorlar.
Bir kadın papa var.
Çok sayıda. Çok sayıda. Yani bu konu 1-2 değil. Yani bir kadın papa olayı ayrı bir konu da. İşte bu Hristiyanlardaki bu kadınları dışlama olayı aynen Müslümanlar kopyalamış. Bizim mesela en son, neyse bu konu, bu videonun konusu değil. Matematik kapatabilirsin. Teşekkür ediyorum.